Selam selam, nasılsınız? Ben Özge, kanala hoş geldiniz. Çok uzun süre sonra tekrar video çekiyorum. O yüzden çok mutluyum. Bugün burası bayağı dağınık eğer fark ettiyseniz, önceki videolarla kıyaslarsanız. Çünkü şöyle yapacağım. Şu an izlediğiniz video bir kitap alışverişi videosu ve son aldığım kitapları göstereceğim. Ayrıca aldığım başka böyle aksesuarımsı şeyler var. Biraz onları da göstermek istiyorum. Ama daha sonrasında bir kitaplık dizme videosu yapacağım. Çünkü artık gerçekten burası böyle çığırından çıktı, kontrolden çıktı yani. Hiç iyi bir durumda değil. Hayat nasıl gidiyor? İyi misiniz? Benimkisi fena gitmiyor. <laughs> Ben size hemen böyle bir başlayayım. Şimdi bir bunlar var. Önce kitap dışı bir şeyle başlayacağım ama bunu yeni yaptırdım. Bu asla böyle reklam falan değil. Bunu söylemem gerekiyor mu bilmiyorum, zaten küçük bir kanal yani neden reklam olsun. Mühürcü'de yaptırdım. Buradan Sevil yaptırmıştı. Sonra ben ondan görüp <laughs> yaptırdım. Çok hoşuma gittiği için. Ne yazacağını kendiniz seçiyorsunuz. Bayağı bir tasarım var. Kaç adet olduğunu hatırlamıyorum ama bayağı bir tasarım var. Tasarımlar arasından da kendi istediğiniz tasarımı seçebiliyorsunuz. Ben aynı zamanda bir şeyler yazmayı da sevdiğim için şöyle daktilolu kitaplı ve üstünde Özge'nin kütüphanesi yazan bir tasarımı seçtim ve onu yaptırdım. Mührü ilk geldiğinde bir iki kitaba denemek için vurdum sadece. Onun dışında direkt kutuya geri kaldırdım çünkü bunu da birlikte yapalım istedim. Şöyle iki parça şeklinde geldi. Burada mühür var. Burada da işte damgası var. Buna basarak böyle şey yapıyoruz. Ne güzel anlatıyorum ama. <laughs> Neyse, bunu bugün yapacağız aynı zamanda kitapları gösterirken. Şunları şöyle indiriyorum şimdilik. Başlıyorum. Ben biliyorsunuz ki pazarlama alanına girdim. O yüzden son videoda da vardı sanırım bir pazarlama ile ilgili kitaplar aldığımı söylemiştim. Bununla ilgili en son aldığım kitap da Stratejik Pazarlama Harvard Business Review'den. Ben daha çok az okudum gerçekten. O yüzden çok kitapla ilgili yorum yapamıyorum. Ama eğer pazarlama ilginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Bir de bu seriyle ilgili benim yakın arkadaşlarımdan biri Yasemin şey demişti. Daha önce bunun strateji, liderlik falan gibi birkaç kitabını okumuş. Ve çok etkileyici bulduğunu, bu seriyi çok sevdiğini söylemişti. Eğer kurgu dışı bir şeyler okumayı seviyorsanız ya da direkt böyle bir alana yönelik bir şeyler okumayı seviyorsanız bence Harvard Business Review'in kitaplarına göz atabilirsiniz. Bunu da bu şekilde öneriyorum. Şöyle bir şey oldu. Bir böyle kitap standı gibi bir yerde Brandı için kitapları çok uyguna satıyorlardı ve oradan bazı kitaplar topladım. Aa, burada bir dakika. Tamam. <laughs> Önce bunu olayı anlatayım. Bu kitap alışverişim geri kalanı tamamen ona ait stratejik pazarlama aracı Amazon'dan almıştım. Bir de Sevil'in hediyesi olan iki kitap var. Onları göstereceğim. Totalde 10 kitaplık falan bir alışverişim var. Şimdi bu böyle İngilizce bir kitap. Velopedia diye ve Bisiklet ansiklopedisi gibi infografik ama içi o kadar güzel ki. Bunlara şey diyorlar ya, coffee book, coffee table book dedikleri. Yani böyle kahve masası kitabı diyorlar. Hani aslında böyle görüntü olarak da güzel duran bir yerlerde üstüne koyulan falan. O tarz kitaplar ve o tarz kitaplar biliyorsunuz çok pahalı oluyor. Bunu da ne kadar doğru bilmiyorum, stoklar tükendiği için öyle gözüküyor olabilir. İnternette arattığımda 4000 falan gözüküyordu. Ben bunu 100 liraya <laughs> aldım. Veya 200 ama 100 diye hatırlıyorum. Öyle bir şey. İşi aşırı güzel. Ben şimdi normalde bisiklet manyağı bir insan değilim. Sadece Sevil'le birlikte son 1-2 yıldır Tour de France falan izliyoruz birlikte oturup. O da böyle tamamen Sevil'in etkisi. Böyle sürekli işte o bana şunu anlatıyor. Bak bu Tadej, bu bilmem kim, Pogacar işte bilmem ne. Böyle oturuyoruz, bir şey izliyoruz. İzlemek gerçekten çok keyifli oluyor. Rotaları zaten çok güzel. Böyle Fransa'nın kırsalını falan da görmüş oluyorsunuz. O yüzden böyle bir etkinliğimiz vardı. Bu da böyle bir kitap. Şimdi bu kitap benim yeni favori kitaplarımdan biri. Hani böyle tüm zamanlar en sevdiğim 25 kitap diye bir video çekmiştim ben kanala ilk başladığım zamanlarda. Bu 26. kitap, tamam mı? O kadar net. Sevil'in hediyesi yine ve bu kitap böyle benim çok bocaladığım bir dönemde karşıma çıktı. O yüzden böyle hani asalar sahiplerini seçer şey vardır ya Harry Potter'da, bu kitap beni buldu gibi hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Buna bu arada damga vurmaya çalıştım. Güzel olmadı. Mührü tam basamamışım. Ama böyle çok bocaladığım bir dönemde karşıma çıktı. Böyle biraz küçük prensimsi bir havası var. Ama bence daha da güzel. Böyle işte her sayfada sadece bir cümle bir şey yazıyor ve çok çizimlerini de çok beğendim. Çok güzel çizimler var. Sadece ana fikri söyleyeceğim anlamanız için. Bazen gün umut edecek hiçbir şey olmadan başlar. Ve her şey giderek kötüleşir. Sonra en sonunda böyle gidiyorsunuz işte. Felaketler kaçınılmaz gibi görünür. Bazen ne yapman gerektiğini bilemezsin. Bazen kim olduğunu bilemezsin. Ve en sonuna geliyoruz. Ve gün başladığı gibi biteceğe benzer ve birdenbire karşına çıkıverir. Parlak ve hayat dolu, hep sessizce bekleyen şey. Tam da hayal ettiğin gibi. Bu Şuntan'dan Kızıl Ağaç kitabı bir çocuk kitabı ama ben aşırı etkilendim. Bunu böyle masamın üstünde tutacağım ve her akşam okuyacağım çünkü ihtiyacım oluyor. Gerçekten böyle bir kitap ben öneriyorum kesinlikle bulursanız. Bu Güzel ve Çirkin'den Çirkin hikayesi. Ben Güzel ve Çirkin benim çocukken en sevdiğim hikayelerden biriydi. Birazcık red flag. Neyse. <laughs> Ama işte bu Stockholm sendromu falan olmasını geçecek olursak. Ben bunu da aslında Güzel'in hikayesini almak istiyordum ama standta birden Çirkin hikayesi karşıma çıkınca tabii ki hemen aldım. Bu bir manga. Manga ne güzel söyledim. <laughs> Ama arka kapağı yırtık. Ben burayı bantlayacağım. Onun dışında hiçbir sorunu yok. Bu pandemideyken Allah'ım aradan fişler falan çıkıyor. Bu pandemideyken ben bunu ya dinlemiştim ya PDF olarak okumuştum ama bende yoktu. O dönem bana çok iyi gelmişti. Çünkü kalıtsal aile travmalarının ile ilgili böyle bilimsel çalışmalardan, örneklerden, vakalardan bahsederek anlatıyor. Hani sizin de böyle bir şeyiniz olduğunu düşünüyorsanız bence okumanız gereken bir kitap. Bana o dönemde okuduğumda çok iyi gelmişti. Zaten pandemide hepimiz de bir tık kafayı sıyırma şeyindeydik. Bunu böyle yine standta görünce uygun olduğu için aldım. Seninle başlamadı. Bir bakın derim. Şimdi geldik iki tane güzelliğe. Bunları böyle işte Van Gogh ve işte Dali. Bu Van Gogh'un söylenişi burada Van Gogh falan gibi bir şey olduğunu biliyor muydunuz? Ben böyle Erasmus'tayken Hollandalı arkadaşımdan öğrenmiştim ve ne diyor bu falan diyordum. Ama o Dutch zaten çok öyle bir dil, böyle falan diye konuşuyor. Anlamıyorum gerçekten söylüyor. Neyse. <laughs> Bu kitaplar da çok güzel. Böyle içinde çizimler var ve işte ressamla ilgili bilgiler anlatıyor. Ben henüz okumadım ikisini de ama hem Van Gogh'unkini hem Dali'ninkini gerçekten merak ediyorum. Bu da Dali'ninki. Şöyle. Söylemeyi unuttum. Böyle sert karton kapak. Başı ve arkası. İçi de kuşe kağıt gibi. Şu Velopedia zaten öyle. O söylemiştim. Şimdi çok güzel bir şey daha buldum. Hazır mısınız? Bu gerçekten çok güzel ve abim bunu almak için çok çabaladı ama vermedim, direndim. V for Vendetta'nın çizgi romanını buldum ve sadece şurası yırtık. Onun dışında hiçbir sorunu yok. Ya ben V for Vendetta'yı ilk kez izlediğimde gerçekten galiba 11-12 yaşında falandım ve ablam böyle işte üniversiteden bir ödevi için falan izliyordu. Ben de onu oturup izlemiştim ama hani 11-12 yaşında izlemeye uygun bir filme emin değilim. Aşırı etkilenmiştim. Ve çok seviyorum gerçekten. Sonraki yıllarda tekrar izlemiştim. Böyle bir çizgi romanını almak da çok hoşuma gitti. Bunu ne zaman okuyabilirim bilmiyorum. Çünkü son zamanlarda gerçekten çok az kitap okumaya vaktim oluyor. Ama çok güzel. Kesinlikle kitaplığımın baş köşelerini bir yere koyacağım şimdi dizme şeyinde. <laughs> Şimdi geliyoruz benim bir diğer red flag'ime. Hazır mısınız? Mardin 1915. Arkadaşlar böyle biz işte Sevil'le kitapçıda gezerken Sevil bunu gördü. Sonra dedi ki, aa dedi, Mardin'le ilgili bir şey buldum dedi. Şimdi benim elime Mardin'le ilgili bir şey verdiğinizde benim onu almama ihtimalim biraz fazlaca düşük. Yani <laughs> biraz fazlaca. O yüzden aldım. Bu kitabı da aldım yani. Friends benim en sevdiğim dizilerden biri. Ve işte böyle comfort show'umuz olur ya hepimizin. Benim için de Friends o. Friends'in daha önce şeylerini de almıştım ve paketini açamamıştım. Onlar hala paketli duruyor bu arada. Sadece dolabımın üstünde böyle paket yan yana falan duruyor ama kutusu da güzel olduğu için sorun yok. Bu da işte Friends'in 10 yıllık dizisinin bir böyle fanlar için yapılmış aslında tam olarak bir fan ürünü. Şöyle bir kitabı.
Bu da tamamen kitaplığımda bulunmasını istediğim referansı çok sevdiğim için aldım. Dediğim gibi hani cildi çok yıpranmış. Onun için de bunda bir sorunu yok. Ve ben bunların gerçekten hepsini toplasanız 1000 lira bile ödemedim ya. Gerçekten böyle 600-700 civarı bir şey ödedim galiba. Aşırı uygundu. Bir de son Sevil'in bana hediye ettiği bir kitap daha var. Şurada onu da çekiyorum ve gösteriyorum. Bu da Bir Çay Kaşığı Toprak ve Deniz diye 1800'lerde İran'da büyüyen, sonra işte Amerika'ya göç eden ve ikiziyle yolları ayrılan birinin hikayesini anlatıyor. Ben böyle hem İran hikayelerine meraklıyım hem göç hikayelerine meraklıyım. O yüzden sevebileceğimi düşündüğüm şey. Dediğim gibi ne zaman okurum Allah bilir. Yani okuma listem zaten çığırından çıkmış durumda ve benim hiç kitap okumaya vaktim olmuyor ama yine de kitapları seviyoruz arkadaşlar. Sevil'in bana hediyesi olan bir ajanda. Şöyle içinde stickerlar var. Çok severim bu tarz şeyleri. Rengarenk doldurma yerleri var. Baya böyle mottolar falan var. Şu motto benim hayattaki mottom. Görüyorsunuz. Para harcayarak seni zenginleştirecek tek şey seyahat etmek. Evet. <laughs> Devam ediyoruz. Benim zaten bütün para ya seyahate ya kitaplara ya kıyafetlere gidiyor. Başka da hiçbir şeye gitmiyor. Ki nereye gidecek? Aa, ben bunları mühürleyecektim. Dur bir dakika, tamam. Mühürlüyoruz bir yandan. Hazır mıyız? Şununla başlayalım. Başlıyorum. Mühür alıyoruz. İnşallah bu sefer yapabileceğim. Sonra bunu da yazısı nerede? Yazısı şöyle şöyle basmam lazım. Bunu iyi basamadığım için yazısı net çıkmıyor. Bunu bu sefer yaparsam çok sevineceğim. Bence tamamız ya. Aha! Vallahi oldu. Çok iyi. Bir iki kitabı daha vuralım. Sonra da bu videoyu kapatalım ve kitapları dizmeye başlayayım. Çünkü <laughs> şu an cumartesi sabahındayız. Ben pazartesi işe gideceğim ve buradan çıkmam lazım. Aa, bir de aksesuarları göstermeyi unutuyordum neredeyse. Aksesuarlardan birkaç bir şey daha vardı. Bunu Temu'dan aldım. Uzun süredir istiyordum. Şey olarak. Yani uzun süredir bu tarz bir şey almayı istiyordum. Çünkü benim sevdiğim böyle The Book Leo diye Hollandalı bir kitap booktuber'ı var ve benim kanalı kurma motivasyonum aslında o sürekli onun videolarını izlemem falandı. Onda böyle kılıçları falan var. Ben kılıç şeyini çok severim. Metafor olarak da çok seviyorum. Bunu kendime aldım ve çok güzel. Ben de kitaplıkta kullanıyorum. Kılıç şeklinde küpe de aldım. Onları nereye koydum? Şu gördüğünüz Daktilo ve Pickup'ı bir önceki videomda çektim. O videoyu aslında böyle Ağustos başı falan gibi sanırım çektim. Karadağ'dan döndükten sonra. Ama bir türlü yayınlamadım. Yayınlayacağım. O yüzden onları şu an anlatmıyorum. Aslında şöyle kılıç küpelerimi gösterebilirim. Hatta takacağım bir dakika.
Hemen göstereyim. Yere batan sarnıcına gittik. Ve böyle bir tabii ki Medusa şeyi aldım, magneti. Onu da buraya koydum. Ülke magnetlerim hala şurada duruyor. Yeni eklenen bir şey var mı diye kendi artık bakıyorum. Şu Kütahya'dan aldığım şöyle bir şeyim var. Çok seviyorum. Bir de şöyle çocuk menülerinden topladığım veya yeğenimin bana sürpriz yumurtalardan falan hediye ettiği şeyler eklendi kitaplığa. Onun dışında çok bir şey yok gibi aklıma gelmedi şu an. Evet, bu videomuz böyleydi. Umarım keyifli bir video olmuş. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.